Sevgili izleyiciler merhaba. Şimdi son zamanlarda medyada, sosyal medyada, YouTube'da, işte Instagram'da yaygın olan su diyet tedavisi nedir ya da açlığın faydaları nedir? Çoğu hekim tarafında konuşuluyor. En çok bunu merak ettiğinizi biliyorum. O nedenle bugün size su diyet tedavisinin nasıl yapıldığını ve mekanizmaların neler olduğunu kısaca bahsedeceğim. Aslında su diyet tedavisi sadece su içmek değildir. Su diyet tedavisi tek bir besinle bir ay boyunca, en az bir ay boyunca beslenmedir. Peki bu besin nedir? Bu besin ya marul, ya maydanoz, ya roka, ya dereotu, ya salatalık, ya elma, ya badem, ya hurma gibi tek bir besini bir ay boyunca sadece tüketiyorsunuz. Onun yanında bir bağırsak temizleyici kullanıyorsunuz. Onun yanında bir detoks karışımı veriliyor. Bir ay boyunca çay, kahve, su serbest, yanında tek bir besin, yanına bağırsak temizleyici ve bu şekilde başlıyorsunuz. Burada ilk günden başlarsanız ilk iki gün bir zorlanabilirsiniz. Ama üçüncü gün itibariyle artık vücutta otofaz sistemi, açlıkla tetiklenen otofaz sistem dediğimiz otofaz sistem devreye giriyor. Vücuttaki bugüne kadar birikmiş olan çöpleri, toksinleri yavaş yavaş temizlemeye başlar. Bu üçüncü günden başlayıp 25-30. Güne kadar devam eder ve 25-30. güne geldiği zaman vücut %80-90 oranında bu çöplerde, bu toksinlerde, bu ağır metallerde temizlenmiş olur. 30. güne geldiğin zaman vücut tamamen sıfırlanmış olur ve sadelenmiş olur. Peki bu çöpler, bu toksinler temizlendiği zaman vücut hangi hastalıklarda kurtulur? Aslında kronik hastalık dediğimiz bir tablo var. Kronik hastalık demek, siz doktora gittiğiniz zaman bir kronik hastalığınız var dediği zaman doktor size şunu der. Der ki bu hastalıkla birlikte yaşamayı öğreneceksin. Ömür boyu bu ilaçları da kullanacaksın. Düzenli 15 günde bir, ayda bir kontrollere geleceksin. İşte bunun adı kronik hastalıklardır. Peki bu kronik hastalıklar nelerdir? Bu kronik hastalıklar her türlü baş ağrısı, migren, sinüzit, vertigo, astım, bronşit, koa, horlama, uyku apnesi, reflü, geğirme, gastrit, karın şişkinliği, kabızlık, ishal, tansiyon, şeker, insülin direnci, trigliserit yüksekliği, egzama, dermatit, mantar, fibromiyalji, romatizma, kas eklem ağrıları, lenfödem, lipödem, ankilozan spondilit, huzursuz bacak, topuk dikeni, Hashimoto tiroiditi ve göz kuruluğu gibi hastalıklardır. Bu hastalıklar eğer sizde varsa bu hastalıklar sizle beraber yaşar. Bir çözümü de şu anki tıp tedavisine göre yok. Tek bir çözümü var, o da vücudun otofaz sistemini devreye sokmak. İşte vücudun otofaz sistemini ancak açlıkla, en az bir aylık açlıkla ve su diyet tedavisiyle mümkün. Bu kronik hastalıklar, bu saydığım hastalıkların aslında şu anda günümüzde nedeni de bilinmiyor. Nedeni bilinmediği için bir ilaç tedavisi de yok.
Bu hastalıkların tek tedavisi 30 gün boyunca siz tek besinle beslenip vücudunuzu aç bırakırsanız bu hastalıklara neden olan bu çöpler, bu toksinler, bu ağır metaller 3. günden itibaren 30. güne kadar %80-90 oranda yok olur. 30. günden sonra hem bu kronik hastalıklarda tamamen kurtulmuş olursunuz, hem bugüne kadar kullandığınız ilaçlarda kurtulmuş olursunuz, hem yaklaşık bir 7-8 kiloda zayıflamış olursunuz, İdeal bir vücut yapısına sahip olursunuz ve kaliteli bir yaşamınız olur. Eğer bu kronik hastalıklar sizde mevcutsa tek çareniz var, otofaz sisteminizi çalıştırmak. Bu da ancak su diyet tedavisi ve açlıkla mümkün. Bir diğeri su diyet tedavisinin mekanizması da şudur. Arkadaşlar, çoğu zaman siz diyet yapıyorsunuz. Yıllardır diyetisyen diyetisyen geziyorsunuz. Bir sürü diyetler yapıyorsunuz. Spor yapıyorsunuz. Takviye edici besinler kullanıyorsunuz. Tüp mide ameliyatları oluyorsunuz. Hep kilo veriyorsunuz, iki katı geri alıyorsunuz. Veriyorsunuz, geri alıyorsunuz. Diyet yaptığınız sürece kilo veriyorsunuz. Ama bıraktığınız zaman o verdiğiniz kiloyu kısa sürede iki kat olarak geri size yansır. O nedenle toplumda bakın hep diyet yapıyorlar ama durmadan kilo alıyorlar. Arkadaşlar, kilo vermenin yolu diyet yapmakla değil, spor yapmakla değil, ilaçlar kullanmakla değil, tüp mide ameliyatı yapmakla değil. Diyet olayı tamamen az yemeyi öğrenmelisiniz. Bunu beyinde bitireceksiniz. Siz psikolojik açlığı, duygusal açlığı, acıkma hissini yok etmediğiniz sürece asla ve asla kalıcı bir şekilde zayıflamazsınız. Yaptığınız bütün diyetler size geri kilo olarak döner. O nedenle siz en az 60 gün, 90 gün aç kalmayı beyine ve vücuda öğretmelisiniz ki psikolojik yeme ihtiyacını yok etmelisiniz ki kalıcı kilo veresiniz. Eğer siz 60 gün, 90 gün su diyeti tedavisi yaptığınız zaman, tek besinle beslendiğiniz zaman hem psikolojik açlık yok olur, hem acıkma hissi yok olur, hem duygusal açlığınız yok olur. Beyin ve vücut aç kalmayı, açlığın normal olduğunu öğrenir ve dolayısıyla vücudunuzun kapasitesi kadar beslenmeyi öğrenmiş olursunuz ve bu şekilde kalıcı da kilo vermiş olursunuz. O nedenle su diyeti tedavisi hem ömrünüzü uzatır, hem organların ömrünü uzatır, hem kaliteli bir yaşam ve ilaçsız, doktorsuz, hastalıksız bir yaşam size sağlar. Unutmayın, su diyet tedavisi ve açlık her zaman sağlık demektir. Vücudun kapasitesi kadar beslenmek demektir.